O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Size çok harika, müstakil dört artı bir üç yüz otuz metrekare arsası olan otoparklı, bahçeli ve böyle güzel havuzlu yedi yaşında yabancıdan çok güzel bir ev tanıtmaya geldim arkadaşlar. Seyredin. Gerçekten bayılacaksınız eve. Benden tam not aldı. Özellikle lokasyonu efsane. Birazdan yukarıdan göstereceğim. Videonun sonunda drone görüntülerinde de anlayacaksınız denize ne kadar yakın olduğumuzu. Sadece iki yüz elli metre mesafedeyiz Akbük Halk Plajı'na. Evimizin dış mimarisi böyle. Herhangi bir masrafımız yok. Her şey temiz, geleceksiniz. Güzel bir peyzaj yapacaksınız. Peyzaj dediğim de yani peyzaj yapılı tabii ki de. Ee, yani bahçeyi falan düzenleyeceksiniz. Otları keseceksiniz. Direkt yaşamaya başlayın eşyalarınızı getirip. Burada bir kamelya alanımız var. Ama böyle aynı zamanda kapalabilen panjurları da var. Bakın görüyorsunuz. Şöyle bir panjur yapmışlar. L E D ışıklarımız var. Yani gölge alan. Hemen yanına da çok güzel böyle bir barbekü yapmışlar. Alttaki dolap işte odunları, kömürleri, çırayı vesaire koymak için. Gayet güzel, büyük, geniş. Şurada bir çalışma tezgahımız var. Şahane meyve ağaçları, portakal, limon, şeftali, kayısı, angelika, üzüm. Aklınıza gelecek her şey var. Kendi şarabını falan yapıyormuş herhalde bu amca. Bakın burası da otopark alanımız. Gayet güzel, büyük, geniş. Buraya dört çarpı dört de sığar. Her şey sığar. Şöyle ben bir dışarı çıkayım da havuzun oradan başladım direkt. Size bir dışarıdan önce bir etrafı bir göstereyim. Hemen karşımızda güzel yeni bitmiş villalar var. Burada da bir tane satılık evim var. İlgilenen olursa beni arasın. Fiyatı dört buçuk milyon T L. üç yüz metrekare onun arsası. O da şu ev hatta, hazır gelmişken göstereyim. Bu ev. Güncel fiyatı dört buçuk milyona çıktı. Bilginiz olsun. Daha sonra buraya tekrar gelip çekim yapacağım. Evet, binamız bu. Yani dış yapı, dış yapı mimarisi, karakteristik, karakteristik özellikleri falan gayet güzel, hoş böyle. Modern bir yapı. Kış bahçesi falan yapılmış ön cephede göreceksiniz. Birazdan salona geçtiğimde göreceğiniz, anam ben ne görüyorum.
Allah Allah, yayınımıza beş dakika ara veriyoruz. Ben şunları bir hemen bir yolayım. Bu evi alacak da bana hakkını helal etsin. Vallahi bunlar yoksa düşecek geri. Of, vallahi elma gibi olmuş angelikalar. Kırmızı dut. Şahane. Gerçekten evde çok güzel meyveler var. Şurada şeftaliler de çıkmış gördüm. Oraya da işte bir ay sonra gelir dalarız. Evet. Hemen şuradan ana yola yüz elli metre mesafe yok bile, hatta yüz metre. Zaten köylü pazarına çok yakınız. Plaja çok yakınız. Limana çok yakınız. Her yere yürüme mesafesi. Jandarma hemen e, elli metre altımızda. Gayet güzel. Burada da yeni bir villa yapılıyor. Fiyatı sanırım altı ya da altı buçuk milyon demişlerdi ama bittiğinde çekimini yapacağız. Evet, bizim evimizin fiyatını merak ediyorsunuz. Evimizin fiyatı arkadaşlar dört milyon sekiz yüz bin T L. üç yüz otuz metrekare arsa içinde kat kaloriferli, ısı pompalı. Aklınıza gelebilecek her türlü ekstralar yapılmış. Herhangi bir masraf yapmanıza gerek yok. Dış cephesi zaten modern mimariye gayet uygun. Burada da ne yapmışlar? Bir bakalım. Evet, burada wow, havuzun yok pardon, burada filtre su sistemi gayet güzel. Filtreniz bile var. Çeşme suyunu içme suyuna çeviriyor. Evet, buradaki ne olmuş bu ağacı? Bu ağacın yarısı kuru ama yarısı canlı. Keşke şuradan budasalarmış. Gerçi yapmışlar, evet, olabilir. Bakın, şeftalileriniz falan da oluyor. Of, bunlar da güzel arı yapıyor işte. Bak, dolmuş arılar. Haydi buyurun evin içine geçelim. Size bu güzel dört artı birimi bir tanıtayım. Ama drone görüntülerini de göreceksiniz. Gerçekten lokasyon mükemmel arkadaşlar. Fiyat da yani böyle bir üç yüz otuz metrekare arsa içinde böyle full yapılı, kaloriferli, havuzlu, otoparklı bir ev için hiç kızmayın. Günümüz şartlarına göre gayet uygun. Evet, ana giriş kapımız böyle. Sol tarafta güzel bir sürgülü vestiyerimiz var. Şöyle bakın, yangın tüpüne kadar var. Hemen kapının arkasında da görmüştüm. Bir dolap da burada var. Ayakkabılık dolabı sanırım. Kapımız birinci sınıf böyle çelik kapı. Evimiz ayrı mutfaklı arkadaşlar. Biliyorsunuz çoğu evlerde açık mutfak, salon. Burada gayet güzel geniş bir havuz tarafına bakan yerlerde bu arada granit. Çok yakışıyor böyle.
Bayağı yeterli sayıda dolabımız var. Ankastremiz kalmış. İyi olmuş. Ne markaymış bu? Kelvinator. La Cucina. İtalyan herhalde. Değişik bir ismi var. Evet. Mutfak dolaplarımız da gene modern günümüzün mutfaklarına gayet yakın. Lake. Şu kapıyı açamadım ben. Ee, evimizin ferforje, güvenlik demirleri falan hepsi takılı. Bunlara da masraf yapmayacaksınız. Isı camlarımız. Buradan havuzunuza zaten direkt çıkıyorsunuz. Burada aynı zamanda güneşlenme brandasına kadar takılı. Bakın bunlar yani ufak tefek şeyler değil. Gerçekten ciddi maliyetler bunlar. Onun için göz önünde bulundurun. Sıfır bir ev alsanız gene buralara şey yapacaksınız. Ben buraya baktım. Burada böyle bir alan var. Küçük bir balkon varmış sanırım. Bu balkonu yandan bir kapı yapmışlar. Bakın şurada. Burayı da depo alanı yapmışlar. Büyük bir ihtimal havuz malzemelerini ya da bahçe malzemelerini falan koyacaklar. Ki gayet mantıklı. Demek istediğim bu. Yani yapılan masraflar hep yapılmış. Her ev, herkes ev aldığında illa orasına burasına şurasına bir şeyler yaptırıyor. Evet, gördüğüm en güzel merdiven altı tuvaletlerden birisi. Siyah beyaz çok yakışmış. Fayanslar da gerçekten harika. Evet, sınıfı geçti. Salonumuza gelelim. Dediğim gibi ayrı bir salon. on beş otuz imar var arkadaşlar. Normalde metrekareleri soruyorsunuz. Arsayı söylediğimiz anda yüzde on beşini hesaplayabilirsiniz. Yani evimiz yüz elli metrekare. yüz yetmiş metrekare brütü var. yüz elli metrekarede evimizin kullanım alanı var. Şimdi bunlar örneğin bu balkon salona katılmış. Salonu da balkona katak mı kardeş demiş. Katmış. Şurada plastiklerde bir sıkıntı olmuş. Onlar düzelteceksiniz artık. Evet. Camlar e, temperlı siyah araba camı gibi böyle kaplatılmış dışarıdan. Sıcağı kesiyor. Gayet güzel. Kocaman burada bir alan var. Kışın ısınmaya da faydalı. Bu dışarılar ne? Evet, izolasyonlu ısı ses yalıtımı. Sövelerle kaplanmış. Gayet güzel. Mut Salon da çok hoş.
Televizyon ünitesi hemen burada. Evet, buyurun. Yukarıya çıkalım. Merdivenlerimiz gene bej renkte, böyle kahverengimsi güzel mermerler kullanılmış ki gayet de geniş. Buyurun yukarı. Evet, merdivenleri ilk çıktık. Sol tarafta salonun altı, yani bura üstü pardon. Salonun tam üstündeyiz. Salon kadar bir yatak odası var arkadaşlar. Dev gibi. Yerlerimiz böyle ahşap laminat parke. Bu rengi de çok beğeniyorum ben. Her katta kalorifer sistemlerimiz mevcut. Yaz kış yaşamak istiyorum Erkan ben diyorsanız bakın bu tarz evleri kaçırmayın. Hemen ufak bir hesap yapalım. Şuradaki bakın şu arsanın fiyatı üç yüz metrekare üç buçuk milyon lira. üç buçuk milyon liraya ham bir arsayı aldınız. Ondan sonra artık proje çizdireceksiniz, izinlerini alacaksınız, mimara para vereceksiniz, belediyeye, oraya buraya inşaat falan filan derken baya baya bir çıkacak. O ev size gelecek artık beş buçuk altı milyon, emin olun. Hiç öyle birbirimizi kandırmayalım, öyle bir buçuk milyona falan ev mev yapılmıyor artık arkadaşlar. Oo, burası bayağı bir dolmuş vallahi şeftali. Erkan sen de ne aç gözlüsün diyeceksiniz de böyle meyve gördüğümü dayanamıyorum. Meyveyi dalından yemeye bayılıyorum. Pazardan almayı nedense adetim yok. Sevmiyorum aslında. Gelin evime, inanın açın dolabı meyve bulamazsınız. Ama dalda gördüğümü dayanamıyorum. Çocukluktan herhalde. Bahçelere dalma hastalığı var. Evet. Devam edelim. Bakın şu arabanın gittiği yerden alttan bir giriş var. Oradan girdiğinizde zaten direkt Salıköylü pazarına çıkarıyor sizi. O kadar yakın. Evet. yirmi üç metrekare şeyimiz var. Salonu, yatak odamız var arkadaşlar. Gayet başarılı. Yatak odası bir televizyon sistemine kadar takılı. Burada güzel bir banyomuz var, duşakabinli. Hemen bu evde gördüğüm tek şey ebeveyn banyosu görmedim. Büyük bir ev ama ebeveyn banyolu yatak odası yok. Ya da var da ben mi görmedim? Dur bakalım. Yolun sonunda anlayacağız. Kapılarımız da çok güzel. Araba boyası bunlar arkadaşlar. En pahalı kapılar. Hatta şu an yani çoğu inşaat firmasında ben bunu da göremiyorum. Gerçekten bakın. Kaymak gibi. Evet. Burada da bir çift kişilik yatak odamız var.
Hemen bu tarafta denizin olduğu tarafa bakıyor. Havuza bakıyor. Burayı açabildim mi? Yok, burayı da açamadım. Ben bu kapıları bir türlü açamadım ya. Şey gibi, Merkez Bankası gibi mübarekler de öyle bir, bu yabancılar da işte evlere böyle acayip acayip güvenlik şeyleri takıyorlar. E, haliyle tabii ki adamların ülkesi değil. Evet, şöyle bir duvara sırtımı dayayayım. Burası da gene çift kişilik, güzel, rahat bir yatak odası arkadaşlar. Yan bahçemize bakıyor. Hep villalar. Site yok burada. Hep böyle villa dolu. Gayet güzel, modern bir bölgedeyiz. Evet, ikinci yatak odamız. O birinci katta iki tane yatak odası, bir banyo var ortak. Hemen yukarı çıkıyoruz. Çatı katındayız. Burada da gene bir banyo. Gene aynısı, duşakabinli. Buranın lavabosu daha güzelmiş. Evet. Lavabo gerçekten güzel. Hemen bu tarafa da burada bir boşluk var. Orayı güzel değerlendirmişler. Çamaşır makinesi yeri yapmışlar. Dolaplar yapmışlar. Bakın bunlar hep masraf. Ekstra yapılan şeyler. Bu insanlar bu evi böyle almadı. Ama şimdi yeni sahibi gerçekten hiçbir masraf yapmadan mükemmel bir mobilyalarla böyle çok güzel canlandırılır, şenlendirilir bu ev. Hüsnü şenlendirici. Dilim dönmedi. Evet. Burada da dördüncü yatak odamız. Bu da çift kişilik. Bir tanesi çok büyük bir yatak odası, salon büyüklüğünde. Bu, bu iki yatak odası büyüklüğünde. Ondan sonra bir tane e, teklinin bir tık üstü ama gene çift kişilik yatak çok rahat sığıyor. Burası ikinci en büyük yatak odamız arkadaşlar. on beş metrekare. Burası da on dört metrekare. Gerçi yanla hemen hemen aynı gibi. Şimdi bakın bu karşıda örneğin dolaplar yapılmış. Buraya malzeme koymak için böyle ıvır zıvır. Ben de böyle açıp açıp duruyorum. Bir gün karşıma bir şey çıkacak ama bir yerlerden. Ondan sonra burada güzel bir lavabo var. Gene onun altında böyle dolap yapılmış.
Şahsen benim şahsi kanaatim, sesli düşünüyorum. Ben bir ev alacak olsam inanın e, bu tarzda bir ev alırım. Sıfır alacağım ama bu tarzda alırım. Sıfıra yakın. Çünkü bayağı bir yani yapılacak her şeyi yapmışlar ya. Az, az buz değil yani, bunları yaptırmak çok ciddi. Gene benim telefon başladı cayır cayır ya çalmaya. Kesiliyor. Evet. Arkadaşlar yeni sahibine hayırlı olsun. Eğer ben Erkan denize yürüme mesafesinde güzel bir ev istiyorum. Müstakil olsun, havuzlu, otoparklı, bahçeli, dört artı bir geniş olsun diyorsanız buyurun size böyle güzel bir ev. Arayacağınız, istediğiniz her şey var. Bakın güneş enerjisine kadar takılı. Buyurun uydu anteninize kadar takılı. Bunlara hiç masraf yapmayacaksınız. Kiremitlerinizi bakın birinci sınıf kalite. Bunlar hep en iyisi. Şöyle sandviç panel ya da şöyle kırmızı piriketlerden değil. Son sistem bunlar. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Ee, ilgileniyorsanız eğer bu güzel evle sol alt köşede numaram var. Benimle yedi yirmi dört kontağa geçebilirsiniz. Akbük'ten herkese kucak dolusu selamlar, saygılar.